Evet arkadaşlar, şimdi kabartma böreğimizin içini hazırlıyoruz. 3 tane orta boy soğan doğradım. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ döküyoruz. Şimdi bunu pişmeye bırakıyoruz. Soğanlarımız pişti. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu da atıyoruz. 3 tane rendelenmiş domatesimiz var. Onu da döküyoruz içine. 5 dakika bunu da pişmeye bırakıyoruz. Domateslerimiz 3-5 dakika pişti. Şöyle küçük küçük 4 tane patlıcan doğradık arkadaşlar. Şöyle çok küçük. Tuzlu suya bastık. Şimdi bunları sıkıp sıkıp sosumuzun içine atıyoruz. Bir nevi patlıcan yemeği gibi koyuyoruz arkadaşlar. Bu esnada bir tatlı kaşığı toz biber atıyoruz. Şöyle bir güzel harmanlayalım. Ve yarım bardak su bardağıyla su döküyoruz. Bu suyunu çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Çok sulu olmayacak. Böreğin içine koyacağımız için susuz olması gerekiyor. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Onun altını kapatıp geniş bir kaba şimdi soğuması için döküyoruz. Hamurumuzun arasına sıcak koymayacağız. Hamurumuzu yumuşatır yoksa. Şöyle soğuması için biraz bekleyeceğiz bunu. Evet, şimdi hamurumuza geçelim. Bir bardaktan bir parmak eksik sütümüz var. 200 milimlik bir su bardağından bir parmak eksik suyumuz var. Bunlar ılık olacak. Bir paket mayamız var.
Şöyle mayamızı güzelce eritelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Burada 5 bardak unumuz var arkadaşlar. Ne kadar gittiğini ben size sonra söyleyeceğim. Şimdi hemen hamurumuzu yoğuralım. Kontrollü ekleyelim. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Güzel bir pratik ve kabartma börek yapacağız bugün. Tuzumuzu da serpelim bu arada. Şöyle çabuk toparlanan bir hamurumuz oluyor. Hamurumuzu 3-5 dakika yoğurursak daha güzel özleşiyor. Daha güzel mayaya geliyor. 5 dakikadır hamurumuzu yoğuruyoruz. Güzel bir hamur oldu. Çok sert olmayan, çok yumuşak da olmayan. Şöyle arkadaşlar, çok güzel bir hamur oldu. Bunu şimdi 15-20 dakika dinlenmeye alıyoruz. Şöyle üzerine poşetini seriyorum. Böyle kapattık. Bir 10 dakika, 15 dakika dinlenmeye alacağız. Evet, hamurumuz 2 kat kabardı. Böyle açıyoruz. Masaya biraz un serpip tekrar bir yoğuruyoruz biraz. Hamurumuzu 3'e bölüyoruz. Şöyle elimize alıyoruz. İlk bezemizi merdane ile tepsimize göre açıyoruz.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle bir tepsimize kağıdımızı serdik, yağlı kağıdımızı. Hemen bunu açıp tepsinin içinde de tepsiye göre elimizle açtırabiliyoruz. Çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Tepsi mayası da getireceğiz arkadaşlar. Şimdi ikinci bezemize geçelim. Evet, ikinci bezemizi de açtık. Şimdi harcımızı böreğimizin içine döşüyoruz. Çok bol bol koymaya gerek yok. Hamurlaşmasın alttaki bezemiz. Soğuttuk iç harcımızı. İnce bir tabaka halinde şöyle güzelce seriyoruz. 3 bezemiz var arkadaşlar. İkisinin arasına bir tane döşüyoruz. 2 kat harç olacak. Şimdi ikinci bezemizi açıyoruz üzerine. Şöyle kıyılarını kapatalım güzelce. Kalan harcımızı da üzerine döküyoruz. Böreğimiz kabardı. Şimdi böyle dilimlere bölüyoruz arkadaşlar bunu. Kesip de koyarsak fırına daha güzel içini çeke çeke pişecektir. Şöyle bir yumurtanın sarısını çırptık. İçine bir kaşık da süt koydum. Bunu şimdi üstüne sürelim şöyle hafif hareketlerle bastırmadan. Çok güzel kabarmış böreğimiz. Evet, şimdi fırınımıza götürüyoruz. Evet, böreğimiz pişti arkadaşlar. Güzel kızardı altı üstü. Şimdi hemen iç dokusuna bakalım.
İçi dolu dolu bir börek. Hemen servisimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle harika bir börek oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.